Her gün geliyor musunuz aşevine?
Gelmiyorum. Yemek eve geliyor.
Ha, evinize yemek geliyor.
Eve gel gelemiyorum ben, yürüyemiyorum ayaklarımla.
Kaç çeşit yemek geliyor evinize her gün?
Vallahi her türlü yemek geliyor. Her hafta, her hafta değişik geliyor. Fasulyesi de geliyor. İşte salatasına kadar geliyor, tatlıya kadar geliyor yemek. Yemekler de normal yani. Ben mutluyum.
Haftanın yedi günü geliyor mu yemek?
Geliyor efendim, geliyor. Ya ben başladığım zamandan beri hiç şey yapmadım. Giderken söylüyorum. Ben gidiyorum hastaneye falan. Geldiğinde telefon ediyorum, yemeğim geliyor.
Ne zamandan beri bu şekilde hizmet alıyorsunuz ve üç sene aralıksız evinizde yemek pişirmiyorsunuz.
Üç sene oldu. Üç sene oldu. Evet, geliyor. Yok, yok kimse yok. doksan bir yaşındayım ben. Yani canım istiyor, yaparım yeme. Ama artık ayak duramıyorum. Ayaklarım şişti benim. Böyle kesin diye bağırdım bacaklarıma. Neyse tedaviye koydular, düzeldim biraz.
Yemeklerin lezzetinden memnun musunuz?
Memnunum ben. <laughs> Ben memnunum. Yemeklerin birçoğu anne yemeğine benziyor yani. Hele kuru fasulye geliyor, barbunya geliyor. Bunlara bayılıyorum.